Cevaplaman için basit ama çok zor bir sorum var. Birazdan listeleyeceğim oyunlar şimdiye dek yapılmış en korkunç oyunlar mı? Liste bizim seçtiğimiz oyunlardan oluşuyor. Fikirlerimize katılıyorsan yorumlarda bize mutlaka bildir. Modern Xbox oyuncuları 360'daki 2008 versiyonuna muhtemelen daha aşina olsa da Alone in the Dark aslında ilk kez 1992'de ortaya çıktı ve oyun o zamandan beri asla aynı olmadı. Son derece ürkütücü bir malikanede kapana kısılmış bir dedektif olarak oynanılan Alone in the Dark bizi hayatta kalma korku oyunu konseptiyle tanıştırdı. Bu oyun sadece bulmacaları çözmek ya da doğaüstü tehditlerle savaşmaktan ibaret değildi. Yaptığımız seçimler de önemli olan. O düşmanla savaşmalı mı yoksa etrafından bir yol bulup topuklamalı mı? Daha fazla silah veya ilk yardım çantası taşımak için envanteri kullanmalı mı? Her zaman her ihtimali düşünerek hareket edeceksin ve bu korkunç anları bu kadar sinir bozucu yapan şey de oyunun bu lezzetli gerilimi. Guinness Rekorlar Kitabı tarafından ilk 3D hayatta kalma korku oyunu olarak kabul edilen Alone in the Dark yepyeni korkunç olasılıklar dünyasının kapılarını açtı. Sırada türün ilklerinden başka bir oyun, daha doğrusu gerçek bir klasik var. 1994'ten System Shock. Bu oyunda fütüristik bir uzay istasyonunun Shodan isimli yapay zeka tarafından ele geçirilmesi konu alınıyor. HAL 9000, Skynet ve aklına gelebilecek hemen hemen tüm diğer ünlü yapay zekalar gibi Shodan da aslında insan ırkına çok düşkün diyemeyiz. Bu yüzden bu yapay zekaları durdurmak için hack becerilerini kullanman gerekecek. Uzay istasyonunu keşfederken olup biteni anlamak için bir araya getirmen gereken e-postalar ve farklı ipuçları bulacaksın. Oyunun ürkütücü atmosferi ve akıllıca tasarımı ile birlikte bu yenilikçi hikaye anlatımı yaklaşımı o zamandan beri oyunlar üzerinde büyük bir etkiye sahip oldu. Ken Levine seriden öğrendiklerini 10 yıl sonra BioShock ile başka bir korku klasiği yaratmak için kullanacaktı. Aynı zamanda Deus Ex oyunları da System Shock'un mirasını devam ettiren oyunlar olarak kabul ediliyor. System Shock kült bir klasik olmaya devam ediyor. Ancak oyunun bu kendine has heyecanını hiç deneyimlememiş olanlar için iyi bir haberim var. Harika bir remake sürümü bir süre sonra Xbox konsollarına ve PC'ye gelecek. Bu noktaya kadar korku oyunları hala türü gerçekten harekete geçirmesi için satış rekorları kıracak bir oyun bekliyordu. Ve 2 yıl sonra Resident Evil belirdi. Alone in the Dark hayatta kalma korku oyun türünü geliştirmiş ilk oyun olsa da bu türü dünyaya tanıtan oyun Resident Evil oldu. Kötü adamlardan oluşan kalabalığın arasından sessizce geçmenin ne kadar keyifli olduğunu çoktan öğrenmiştik ama Resident Evil bize sürekli olarak sırtımızı neden duvara dayamamız gerektiğini öğretti. Gittiğin hiçbir yerde hiçbir zaman yeterli cephane yokmuş gibiydi. Hiçbir zaman yeterince yakın bir kayıt noktası da yoktu ve her zaman çok ama çok fazla zombi vardı. Hayatta kalmak için vereceğin bu umutsuz mücadelenin gerginliğini tatmak istersen rotanı ilk Resident Evil'a çevirebilirsin. Ya da daha iyisi Xbox One ve Series X ve S'teki HD Remaster'a bir göz at. Silent Hill 2 bir adamın sevgili eşinden bir mektup almasıyla başlıyor. Eşinin birkaç yıl önce ölmüş olması dışında bir sorun yok. Adamın eşini aramaya koyulması onu Silent Hill kasabasına götürüyor ve elbette işler burada iyice kötüleşiyor. Silent Hill oyunları zombileri öldürerek ilerlemek gibi net hedefler koyup zamanla oyunun bizi korkutmasına alıştırmak yerine gizemli bir duruma atılmış sıradan bir adam olarak oynamamızı sağlayarak hepimizi çok daha psikolojik bir korku türüyle tanıştırdı.
Bu oyun sadece pratik kararlar vermek ve kaynaklarını dikkatli kullanmakla ilgili değildi. İşler oldukça garipleşirken kafanı sağlam tutmaya çalışmakla ilgiliydi. Silent Hill 2 tüm bu ilkeleri bir araya getirerek ve ayrıca tüm zamanların en ikonik kötü adamlarından biri olan piramit kafayı da ekleyerek her şeyi birkaç adım ileri taşıdı. Eğer bu sivri kafalı varlık tarafından gece boyunca takip edilmekten hoşlanıyorsan modern Xbox konsollarında geriye dönük uyumlulukla oynanabilen Silent Hill HD koleksiyonu sayesinde bu isteğini HD bir şekilde gerçekleştirebilirsin. Dediğim gibi Silent Hill'i bu kadar etkili kılan şeylerden biri ana karakterin bir savaşçı değil de sıradan bir adam olmasıydı. Silahını zorlukla nişanlayabilen ve koşarken nefes nefese kalan sıradan bir adam. Oyuncuyu çaresiz hissettirmek bir korku oyunu için harika bir numara oluverdi ve Amnesia: The Dark Descent bu numarayla 2010'da çok iyi bir atağa kalktı ve 8 yıl sonra Xbox'a geldi. 19. yüzyılda yaşayan bir adamı kontrol ettiğin bu oyunda bir kalenin içinde her türlü doğaüstü olay tarafından takip edilirken hiçbir şekilde savaşmana imkan verilmiyor. Kaçmak ve saklanmak sunulan tek seçenekti ve dürüst olmak gerekirse muhtemelen ben de aynısını yapardım. Amnesia: The Dark Descent bu süreçte YouTube'da çok büyük bir hit haline geldi ve yepyeni bir korku oyunları çağını başlattı. 2013'te Outlast işleri bir adım daha ileri götürdü. Outlast'ta ise olay sadece seni takip eden düşmanlarla savaşamaman değildi. Çoğu zaman onları göremiyordun bile. Bu birinci şahıs korku oyununda hastaların korkunç deneylere maruz kaldığı karanlık bir akıl hastanesinde olup bitenleri araştıran bir gazeteci olarak oynuyorsun. Bir kez daha elinde hiçbir silah olmadan kullanabileceğin tek şey oyunun karanlık koridorlarında yolunu aydınlatmak için gece görüş modunu kullanabileceğin bir video kamera. Ve elbette bu kameranın da bir bataryası var. Kamera mekaniği çok büyük bir yenilikti ve tamamen bu senaryoya uygun bir araçtı. Önünde ne olduğunu görebilmen için pilin dayanmasını çaresizce umduğun anlar olacak. Yok ben illa onlarla yüzleşmek istiyorum dersen elbette karanlıkta da ilerleyebilirsin. Outlast ve devamı Xbox One döneminin imza korku oyunlarından ikisi ve geliştiriciler şimdi yeni nesilde Soğuk Savaş'ın ortasında geçecek The Outlast Trials ile yepyeni bir korku oyununu üzerimize salmaya hazırlanıyorlar. Alien Isolation bir korku filmi sahnesinde karakterin ses çıkarmamaya çalıştığı sahneleri gören geliştiricilerin kendi arasında ya bundan da iyi korku oyunu olur ha diyerek başladığı bir oyun gibi. Ve gördük ki bu gerçekten harika bir fikirmiş. Oyun boyunca Alien serisinin ikonik xenomorphlarından biri bizi terk edilmiş bir uzay gemisinin ürkütücü odalarında takip ediyor. Elimizde tam boyutlu bir power loader olmadığı için uzaylı dostumuzun yaklaşmadığından emin olmak için mümkün olduğunca sessiz hareket etmeli ve hareket dedektörümüzü sürekli olarak kontrol etmeliyiz. Alien Isolation en gergin anlarda Xenomorph'un dikkatini çekmek istemeyeceğin için gerçek hayatta adeta nefesini tutmanı sağlayacak. Bu gerçekten tüm oyundaki en etkileyici ses deneyimlerinden birisi ve henüz denemediysen oyun Xbox ve PC Game Pass'te mevcut. Korku filminin bir sahnesinde karakter çıktığı bir odaya geri döndüğünde hepimiz aynı şeyi hissederiz. Muhtemelen o odada ters giden bir şeyler olacak. İşte bu duygu bir video oyunu olsaydı ismi Layers of Fear olurdu. Bu 2016 yapımı birinci şahıs korku oyununda inzivaya çekilip başyapıtı üzerinde çalışan bir sanatçıyı oynuyorsun. Biraz ilham bulmak için uçsuz bucaksız evinde dolaşırken ev iyiden iyiye tuhaflaşmaya başlıyor. Odaların yerleri değişiyor, mobilyalar hareket ediyor ve elbette çok yakında kaybolman işten bile değil.
Ressamın geçmişinden gelen hayaletler sana görünmeseler bile kafanı acayip derecede karıştırıp seni sinir küpüne çevirecekler. Bu ev baktığın yere göre değiştiği için Layers of Fear aynı zamanda video oyunlarında var olan etkileşimli çevresel hikaye anlatımının mükemmel bir örneği. Oyunun sonuna kadar gidebilirsen ve hala az çok aklının başında olduğunu hissedersen Layers of Fear adlı bu akıllara durgunluk veren oyunun devamı 2023'te Xbox'ta yerini alacak. Korku oyunları oyuncunun iliklerine kadar bir ürperti yaşatmak için genellikle izole edilmiş hissi üzerine yoğunlaşan ve tek kişilik oynanılabilen oyunlardı. Ancak tüm bunlar 2016'da Dead by Daylight'ın gelmesiyle değişti ve bu oyun korku deneyimini birdenbire sosyal bir hale getirdi. Bu bir grup sıradan insanın ölümcül bir katilden kaçmaya çalıştığı ve bir oyuncunun avcı ve diğerlerinin de av olarak oynadığı bir oyun. Çocukluğumuza dönüp basit bir örnekle açıklamak gerekirse oyun ebelemece oynamak gibi. Sadece burada yakalanmak ebe olduğun anlamına gelmiyor. Bir kasabın paslı kancasına takılıp asılacağın anlamına geliyor. Bu oyun sonsuz sayıda korkunç anlar, sessiz kaçışlar ve bir dolu eğlenceyi garanti eden bir oyun. Çok oyunculu bir oyundan bekleyebileceğin hemen hemen her şey var. Ayrıca Xbox Series X'te 4K 60 FPS'te aklını başından alacak kadar harika görünüyor. Ve ayrıca oyun Xbox ve PC Game Pass'te mevcut. Listenin sonunda yapay zekadaki son gelişmeler hakkında hepimizin biraz endişelenmesi gerektiğini gösteren Hello Neighbor var. Bay Peterson evinin bodrumundan gelen garip sesleri araştırmak için evine gizlice girdiğimiz komşumuz. Doğal olarak Bay Peterson evini gözetlediğini görürse bunu memnuniyetle karşılamayacak. Bu yüzden mümkün olduğunca dikkatli bir şekilde ilerlemen gerekiyor. Ancak işin kilit noktası oyunun yapay zekasının aslında nasıl oynadığına tepki vermesi ve seni yakalamak için özel olarak tasarlanmış tuzaklar kurması. Hello Neighbor 2 bu Aralık ayında Xbox Game Pass'e geldiğinde yapay zekanın ne seviyeye gelmiş olabileceğini bir tahmin et. Hello Neighbor biraz daha aile dostu bir korku türü sunarak genç oyunculara da hitap ediyor ve korku dünyasına yepyeni bir kitle getirmeye yardımcı oluyor. Bu yüzden türü canlı tutmaya yardımcı olduğu için ve bizi çıtırdan korkuttuğu için Bay Peterson'a buradan kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Oyunlar bizi korkutmanın yeni yollarını bulmaya devam ediyor ve bir sonraki adımda bizi neyle karşılayacaklarını görmek için sabırsızlanıyoruz. Senin unutamadığın farklı bir korku oyunu varsa bizimle yorumlarda paylaşmayı unutma. XBOX Türkiye'ye abone olmaktan da korkma. Hoşça kal.